Ufuk Hocam'ı da çok seviyorum. Çok güzel paylaşımları var, çekimleri var.
Ama şimdiki yönetime çok, çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir etkinliğe hazırlandık.
Valla çok güzel organizasyon. Keşke bütün köyler böyle şey yapsa, organizasyon yapsa, gelsek.
Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Siz beni hatırlamadınız herhalde.
Canım benim, nasılsın, iyi misin? Gel.
Oğul kış gelir yaz gelmez diye gücenme.
Çok beğenerek izliyoruz vallahi.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun, bizim Kars'ı temsil ediyorsunuz. Kars'a girince, Kars'ın yazısını görünce var ya ben bir tuhaf oluyorum. Yeminle söylüyorum.
Görünen Kars'ın düzü, ağlama bağlama ağlama.
Bu vesileyle sizlere çok teşekkür ediyorum.
Rahmetli Kazım Öztürk'ün oğlu Şakir.
Kuruculardan Rahim Öztürk.
Turan Öztürk, Yalnızçam Hasköy.
Başkan yardımcılarından Özgür Öztürk.
Sizi ben takip ediyorum zaten.
Sancaktepe Kars Ardahan Iğdır Dernek Başkanı Vedat Taşdelen.
Evet. Tabii ki sizin de böyle gelip çekimleri yapıyorsunuz. Bize Ardahan'ı hatırlatıyorsunuz.
Sevgili Ufuk abicim, hoş geldin.
evet,
Nasılsın?
Eşime, dostuma, uzaktan bakanlar, herkesi izleyenlere, herkese kucak dolu sevgi, selamlar gönderirim.
Öncelikle burada bir kaz gecesi düzenledik.
Yeğenime devrettik.
Ben Olcay Karabağ.
Sırrı Atalay Can Türk ismim, Yalnızçam Hasköylüyüm, Ardahanlıyım.
Evet.
Hepinize.
Vay, gel anne sen dur, bekle sen
çok severim.
Yaşar Yılmaz, Hasköylüyüm.
Görüşmek üzere.
Çok takip ediyorum, çok takip ediyorum. Devamlı sizi takip ediyorum. Vallahi.
Eşimiz, dostumuz, misafirlerimiz.
Yener abiye, Korkmaz abiye, Çıldır'a.
Yani köyün ismi?
Yalnızçam Hasköy.
Ardahan Göle Küçük Altınbulak Köy Dernek Başkanıyım ben.
Bak.
Kimi izliyor?
Dünkü program, evet dün oradaydık.
Evladım bile bakmaz kardeş yüzüne. Mevla'nın bir gözüye varsa, öyle
Eyvallah, eyvallah, anlamıyor.